Ben Lokman Alcantara. İspanya'nın güneşinin en parlak vurduğu yerinde Mijas'ta doğdum. Babam İspanyol, bir rumba hocası.
6, 7.
Annem Türk, Fikirtepe'den çıkmış.
Da biz Fikirtepe çocuğuyuz öyle.
Yoga eğitmeni.
Süper egzersizler şimdi geliyor.
İkisi bir araya gelince ben tam bir sahne çocuğu oldum. Piyano, salsa, bale, cha-cha,
Ankara'nın ortasında.
keman. Küçücük yaşta önümden dersleri eksik etmediler. Dışarıdan baksan ya zengin züppesi dersin ya da bu çocuk kesin gay dersin ama ben içimde başka bir şey saklıyordum. Çok agresif bir çocuktum. İçimde patlayan bir enerji vardı ve onu müzikle ya da dansla susturamazdım. O enerjiyi sadece bir şey dizginliyordu: futbol. Ama ailem buna barbar oyunu diyordu. Ayağım topa değil, ellerim piyanonun tuşlarına değsin istediler. Keman yayı titretsin. Sürekli kaçardım. Geceleri sabah erkenden deniz kıyısına doğru sahile vururdum soluğu. Topumu alır dalgaların sesini tribün gibi hayal ederdim. Ve işte bir gün sahilde oynarken hayatım değişti. Orada şezlongunda güneşlenen Şeyh Abdullah bin Nasir bin Abdullah el Ahmet el Tani beni izliyordu. Katar'ın en büyük iş insanlarından, aynı zamanda kulüp başkanı.
Ver lan domatesleri, çay koyun, başkanım ben.
O an göz göze geldik. Top ayağımdan çıktığında ışıklar benim için yanıp sönmeye başlamıştı. Ama kolay değildi. Ailem futbola hala düşmandı. Onlar sanat istiyordu, ben ise savaşmayı seçmiştim. Müziği değil yani, çimde oynamayı seçtim. Israr ettim, direttim. Sonunda kendimi kabul ettirdim. Malaga beni çağırdığında teknik direktör Sergio Pellicer yüzüme bakıp istemiyorum bu çocuğu dedi.
Tamam, hadi bakalım. Burada bazı yeni yüzler fark etmişsinizdir. Evet, biliyorsunuz bu uzun bir yol. Onlara iyi davranın, tamam mı? Güzel. Tamam, bu iş sende.
İlk idmana çıktım, sertliğimle iki oyuncuyu sakatlıyordum neredeyse. Hoca ben bununla uğraşamam dedi ama başkan devreye girdi. Maaşını ben ödüyorum Sergio, bu çocuk oynayacak dedi. İşte o anda ilk kez gerçek bir sahaya adım attım. Takım ligde 9. sıradaydı, kadro dökülüyordu. Forvetler odun gibi. Benim sahneye çıkma zamanım gelmişti.
İlk profesyonel maçına çıkıyor.
Oyuncu adına gerçekten özel bir an Özkan.
Ben Lokman Alcantara ve bu hikaye sadece futbol kariyeri değil, bu benim başyapıtım. Zamanım çok kısıtlıydı. Topu hemen almalıydım.
Ve bir top kaybı geliyor.
Sağıma soluma baktım ve pasımı verdim.
Tehlikeli bir top, takım arkadaşı yetişebilir. Ve gol!
Sürekli denemeler yapmaya devam ediyordum. Çünkü ben de gol atmak istiyordum.
Takım arkadaşlarına pas verebilir.
Ben de sevinmek istiyordum.
Uzaklardan sert bir şut denemesi.
Annemle babam müzisyen olmamı çok isterdi. Ben de orkestra şefi oldum. Şimdilerde oyun yönetiyorum. Aldığım her fırsatta kaleyi yokluyorum.
Kritik bir pas gönderiyor. Bu topu kurtardı.
İlk maçım çok güzel geçiyordu. Keşke frikiyi de ben kullanabilseydim. Fakat topun arkasında 10 numaramız Larubia vardı. O da benim gibi genç bir yetenekti. Hakem çizgileri çekmekle meşguldü. Larubia'nın kalp atış sesini yemin ederim ben bile duyuyordum.
Ve top ağlarda gol! Bir hamleyle bu topu kesiyor.
Maçın uzatma dakikalarında muazzam bir ara pasıyla Joaquin'i topla buluşturmuştum.
Oyunu çok iyi okudu ve araya girdi.
Havadan çok tehlikeli bir top.
Joaquin defans oyuncularından sıyrılıp kaleciyle karşı karşıya kaldı.
Arkadaşından çok hızlı bir pas geldi ve topu kontrol etti.
Fakat vurduğu topta kalecinin üstüne gitti.
Kurtarış sonrası top oyunda. Ve maçın son düdüğü geliyor.
Annem ve babam futbol oynamama karşıydı.
Evet, önemli bir gelişim gösteren altyapı oyuncusu bugün takımıyla ilk profesyonel maçına çıkmış oldu.
Hoca beni takımda istemiyordu. Fakat ben her şeye rağmen mücadele etmeyi seçtim. Piyano çalsam da en iyisini yapmak isterdim.
Nasıl bir performans sergiledi?
Sahadayken de en iyisini yapmak istiyorum.
Bugün ilk maçına çıktı ve ortalama bir performans ortaya koydu.
Soyunma odasında hoca müthiş bir iş çıkardın dedi. Ben de eyvallah dedim. İçimde bir rahatlama vardı. Günlerdir bastırdığım heyecan biraz da olsa çıkmıştı. Maçın ardından babamı arayıp beni izleyip izlemediklerini sordum. Babam seni kadroya mı aldılar dedi. Baba inanılmaz mı atmosferde 3 gol attık dedim. O ise sadece hı hı deyip geçiştirdi. Bir şu maçta gol atamadığıma bir de ailemin beni hala umursamayışına sinirliyim. Önümüzdeki haftanın idmanlarına çıktığımda hocanın beni az takımda çalıştırdığını fark ettim. Zannettim ki bir ödül olarak bunu yapıyor. Hani iyi oynadım ya, fazla önemseme Lokman, uzun bir süre yedekte tutarlar seni dedim kendi kendime. Antrenman sonrası bütün takım salondayız, yardımcı hoca girdi içeri.
Hadi bakalım.
Ben de dumbbell'larla çalışıyorum. Önümüzdeki maçın kadrosunu astı, ben de içimden acaba diye geçiriyorum. Benim pozisyonumda oynayan çocuk baktı, sistemkar bir şekilde çıktı salondan. Bir de ben bakayım diye usul usul gidiyorum. Bir de baktım ki kadrodayım. Mutluyum. İkinci maçımda ilk 11 alınmanın mutluluğu yüzümde beliriyor. İlk hatamız. Çupete ile birlikte defansın önündeyiz.
Aradaki boşluktan takım arkadaşının önüne doğru gönderdi.
Top da bizim önümüzde. Koşuyoruz. Yaradana sığınaraktan Çupete bir vuruş çıkartıyor ve gol oluyor.
Ve gol oluyor. 0.
İkinci atakta ver kaçımı yapıyorum. Top önümde. Kale karşımda. Lokman kaçırırsan yandın oğlum. Sol ayağımın üstüyle bir vuruyorum ki bir değil 3 kaleci olsa o topu kurtaramaz.
Buluştu. Ve top bir kez daha ağlarla buluşuyor. İyi bir tempo yakaladılar.
Soğukmuş la burası. Hafiften bir üşüdüm de koştukça ısınırım herhalde. Yer, konum fark etmiyor. O filenin sesinin insana verdiği huzuru tekrar tekrar tatmak için deniyorum.
Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Ve kaleci bu topa engel oluyor.
Fakat kaleci panter maşallah kurtarıyor.
Ve şimdi köşe iyi bir yerde araya girdi ve şimdi atak şansı olabilir.
Köşeden dönen topta yaradana sığınıp ya hak diyerekten son gücümle vuruyorum. Bu sefer de top kaleyi bulmuyor. Ertem abinin yorumuna koptum bu arada.
Sert ama kötü bir vuruşu.
Yani takım arkadaşları ne kadar sitem etse yeri.
Bu bölümde 2-0'ın verdiği özgüvenle topu muazzam taşıyıp Çupete'ye aktarıyorum.
Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor.
Çupete'nin içeriye açtığı ortada Lobete altı pasın içerisinde kaleciyle karşı karşıya kalıyor.
Şutunu çekebilir.
E onu bitiremezsen sen ne biçim forvetsin derler.
Bugün çok istekliler ve bunu skora yansıtıyorlar. Hakem ilk 45 dakikayı bitiren düdüğü çalıyor.
Soyunma odasına giderken Çupete ile konuşuyoruz. Baban rumba hocasıymış, sende yok mu bir şeyler diyor. Genlerini taşıyorum diye geçiştiriyorum. İkinci yarının hemen başlarında kendi yarı sahamda topu sürekli dağıtıp geri alıyorum. İzleyenler kimi izlemeye geldik biz dercesine bana bakıyorlar. Selamünaleyküm, ben orkestra şefi. Yönetmeye geldim.
Şimdi aradan göndermeyi düşündü.
Ya bu kaleci beni deli edecek. Gene çıkarttı.
İnanılmaz! Bunu nasıl kurtardı?
Dakika 78'de artık canıma tak etti. Önüme aldım topu, sıyrıldım iki kişiden, sağ köşeye son gücümle birlikte vurdum ve golümü attım. Skor tabelasını değiştirdim. Gol sevincimde ise babama bir gönderme yapıyorum. Baba ben de dans edebiliyorum. Maç 4-0 bitmiş. Ben 2 tane gol atmışım ve işler inanılmaz derecede iyi gidiyordu. Sergio Hoca hayatında ilk sefer üst üste 2 maç kazanmış gibi seviniyordu soyunma odasında. Menajerim Antonio Santos benimle ilgilenen kulüpler olduğunu söylemişti. Pisa, Wolfsburg ve Olimpik Marsilya. İki maçta ilgilerini çekmeyi başarmıştım. Bu sefer rakibimiz lig lideri Racing Club. Villalibre diye bir forvetleri var. 7 maçta 10 gol atmış. Racing Club bizi sağdan silip geçiyor.
Uzak direğe iyi ortaladı. Ve topu ağlara gönderiyor. Maçın ilk golüne imza atıyor.
Maç içerisinde tek bir olumlu hareketimiz bile yok. Soyunma odası yangın yeri. Herkes birbirine suç atıyor. Sergio Hoca bana bakıyor. Çok iyi koştun bugün Lokman diyor. İroni miydi vallahi anlamadım. Antrenmanda sürekli ara pas çalıştırdı hoca. Ben de herhalde maç içerisinde benden beklentisi ara pas atmam diye düşündüm. Maça çıktığımız gibi geri giriyoruz. 14.6 kilometre koşmuşum bugün de. Maşallah maşallah. Ama hoca beni az takım çalışmasına almadı. Sadece koşacaksın Lokman dedi. Ben de peki hocam dedim. Top ayağıma geldi mi stadın kalbi benimle aynı ritimde atıyor. Ama futbol sadece ihtişam değil. Bir gün göklere çıkartıyor, ertesi gün en karanlık uçuruma itebiliyor. Ben Lokman, takımın ne zaman ihtiyacı varsa o zaman sahneye çıkarım. Kaleci tutsaydı gol olmazdı tabi.
Ve gol geliyor. Skordaki denge bozuluyor. Son bölümde büyük bir avantaj yakalıyorlar.
Maç sonrası kameraların karşısına çıkmaya gidiyorum.
Etkileyici bir performans sergiledin. Muhteşem. Şimdi sırada sen varsın.
Ben Lokman Alcantara, şefim. Orkestra yönetiyorum. Bunları her bir pozisyonda, her bir mücadelede ispatlamaya devam ediyorum. Her maç oyuna etki etmeye, pozisyonlara girmeye, maç içerisinde gol atmaya ya da attırmaya çok yatkınım. Sürekli koşan bir profilim var. Sürekli topu ayağıma istiyorum ve oyunu ben yönetiyorum. 17 yaşında bir çocuk olarak bunları yapabilmem insanların hoşuna gitse de dediğim gibi ben hala bir çocuğum. Çok güzel maçlar geçirmişim, takımımı ligde ikinci sıraya kadar yükseltmeyi başarmışım. Tek başıma yapmasam da en büyük etkenlerinden birisiyim.
Ve topu ağlara gönderiyor.
Ve işlerin kötüye gitmeye başladığı bir maç olan kupa maçına geldik. Bana şunu diyebilirsiniz. Ya Lokman hayatın güzel, zenginsin, baban rumba hocası, annen yoga eğitmeni. Eve gidince seni strese sürükleyen ne olabilir ki diye. Ama içimde bastırdığım çocukluk duygularım artık meydana çıkmaya başlıyordu. Maçın ikinci yarısının hemen başında rakibe arkadan kaydığım sert bir müdahale sonucu kırmızı kartla cezalandırıldım.
Hakem kırmızı kartını çıkardı. Şimdi işleri iyice zorlaştı.
Bu skorun üzerine bir de kırmızı kart gelince umutsuzluğa kapılmaları normal.
Bundan sonra Sergio Hoca ile aram bozuldu. Soyunma odasında bana sadece şunu dedi. Sen bir çocuksun ve bu maç bizi yalnız bıraktın çocuk. Ardından ben ne yaptım? Hakem yanlış karar verdi dedim ama hakemin kararı doğruydu. Ve bu sözlerim bile hiçbir şeyi değiştirmedi. Artık ilk 11'de değildim. O beni ilk 11'e almayınca ben de idmanlara çıkmayı reddediyordum. Bu kadar başarılı bir profil çizerken bu karşılıklı anlaşmazlıklar yüzünden çok zor durumda kalmıştım. Psikolojim bozuldu ve kendimi iyice gece hayatına atmaya başladım.
Lokman ver oğlum müziği.
Eve kaçta girdiğim, kaçta çıktığım belli değildi. Annem ve babam beni umursamaz durumdaydı.
Nefes aldım, nefes verdim. Sevgi aldım, öfke verdim.
Ve ben de sadece içtiğim kadar yaşayabiliyordum. Ama her ne olursa olsun başkanın hatırına maçlarda kendimi vermeye devam ediyordum. Son dakikada oyuna girsem performansımın en iyisini veriyor ve skora etki ediyordum.
Ve golü atıyor. Maçın sonuna kısa bir süre kalmışken bu gol galibiyeti getirebilir. Galibiyeti perçinleyebilir. Top ağlarda farkı ikiye çıkardı ve kalan sürede rakibin geri dönmesi çok zor.
Menajerim bana dedi ki daha fazla kulüp seninle ilgileniyor. Lütfen futbola odaklan. İşte o dakikadan sonra anladım. Burası sadece bir geçiş. Köprüyü geçene kadar ayıya dayı demem gerekiyordu. Antrenmanları yine reddediyordum fakat yedekten girdiğim her maçta skoru değiştirmek için uğraşıyordum.
Kararı geldi. Hücum bölgesinde iyi bir zamanlamayla topu kaptı. Ve top ağlara gidiyor. Topu kusursuz aşırtıyor ve kaleciye cezayı kesiyor. İşte önemli bir kontratak fırsatı. Ve top ağlarda gol! Son dakikalara girerken fark ikiye çıkıyor. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Şimdi rakip kaleye doğru ilerleyebilir. Ve gol geliyor. Maçın gol perdesini açıyor. Bu pasla tehlike yaratabilir. Öne geçme şansı. Ve top ağlarda. Kalan sürede rakip hemen karşılık veremezse bu gol galibiyeti getirecek.
Her sahaya çıktığımda oyunu değiştiremezdim. Ve kabul ediyorum, bazı maçlar vardı asla çeviremedim.
Maçın son düdüğünü çalıyor. Son düdüğü geliyor. 90 dakika sona eriyor. Maçın son düdüğünü çaldı.
Sezonun oyuncusu ödülü açıklanıyor. Koca bir sezon bitti. 46 maç oynadık. Deportivo ile play-off mücadelesine kaldık. İsmim okunuyor ve sahneye çıkıyorum. Ödülümü alırken kalbim yerinden çıkacak gibi. Mikrofonu elime alıyorum, hafiften gülümsüyorum. Yedekten gelip bu ödülü aldım. Eğer hoca beni biraz daha oynatsaydı Ballon d'Or'u bile kazanabilirdim. Teşekkürler. O kadar ödül almışım. Sezonun oyuncusu seçilmişim. Asistler, goller ama Sergio Hoca yine yedek kulübesine mahkum ediyor beni. Dakika 78'e geliyor, tabelada benim numaram yanıyor. Ayağa kalkıyorum, sahaya giriyorum. Savunmanın arasına bir koşu atıyorum. Top önümde kalıyor.
Beraberlik golü olabilir.
Skoru dengeledi.
Taraftar bir an için umutlanıyor ama sonuç kendi evimizde beraberlik.
Yarı final mücadelesinin birinci maçının ardından skorda denge var.
Soyunma odasına dönüyorum, ter içindeyim, telefonuma bakıyorum, cevapsız aramalar var. Menajerimden bir mesaj düşüyor önüme. Sebastian Hoeneß seni istiyor. Kalbim hızlanıyor, hemen arıyorum. Karşıdan gelen ses net. Başka kimseyle görüşme, seneye bizdesin. Dayanamıyorum, soruyorum. Hocam Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor musunuz? Sen gel, oraya da gideriz beraber diyor. Katılma şansınız var mı diyorum. Olabilir diyor. Cevap kısa ama güven dolu. Sanki sen gel biz gerisini hallederiz gibi. Ya da ben öyle zannediyorum. Deportivo deplasmanı, maç 0-0 dakika 58. Siz anlarsınız, oyun beni çağırıyor.
Ve hakem oyuncu değişikliğini işaret ediyor.
Ben Lokman Alcantara, sahneye çıkmaya hazırım. Ama bu kez çıkamadım.
Dakika.
2 orta kestim, Allah razı olsun 4 tane santraforumuzdan ses yok.
Orta seçeneğini değerlendirebilir.
Evet 4 santrafor. Toplam gol sayıları 17.
Dakikayı bitiriyor.
Ben ise yedekten çıktığım sezonu 11 golle tamamlamışım.
Uzatma devrelerine geçilecek.
Maç uzatmalara gidiyor ama biz savunmayı soyunma odasında unutmuş gibiyiz.
Ceza sahasını ortaladı.
Adamlar evinin salonunda daha zor hareket ediyordur herhalde.
Gol! Toplamda bir golle öne geçtiler. Bakalım bu onlara yetecek mi?
Malaga sezonu benim için bitti. Artık yeni maceralar zamanı. Teklifler yağıyor. Stuttgart net bir şekilde istiyor. Üstelik verdikleri para da iyi. Wolfsburg arıyor. İyi kayamıyorsun, biz seni alamayız diyorlar. Dortmund'a da ben hazır değilim. İrlanda bir an aklıma geliyor ama hemen siliyorum. Yok yok, İrlanda'da bana hazır değildir diyorum. İspanya'da kalmaya hiç niyetim yok. Levante'den özür diliyorum ama artık zamanı geldi. Sebastian Hoeneß hocamı kıramadım. Valizimi topladım ve Stuttgart tesislerinden içeri girdim. Hoeneß hoca bir yandan telefonla konuşuyor, bir yandan hoş geldin falan diyor bana. Ronaldo var telefonda diyor. Önlü arkalı oynatacağım sizi diyor. Antrenmanlar biraz koşturdular, güç ölçtüler falan. Sonra elime 7 numaralı formayı verdiler. Artık ben de Stuttgartlıyım. Dayınızın oğlu Almanya'dan ararsa kesinlikle Stuttgart oynayın.
Stuttgart maçı kesin kazanacakmış. Arabanı sat, evini sat, ne kadar malın varsa yatır Stuttgart'ta dedi.
Ama içimde hala bir soru. Bu yedek kulübesinden ne zaman kurtulurum acaba? Hazırlık turnuvası başlıyor. İlk maçta dakikalar 60'ı gösterdiğinde oyuna giriyorum. Köşe vuruşu kullanılıyor. Adam adama savunmadayız. Benim adam bir sıçrıyor. Bizim defans çizgiden topu çıkartmaya çalışıyor ama yetmiyor. Adamlar bir sistem kurmuş, topun gol olup olmadığını anında belli ediyorlar. Karar net. Gol. Ama davete icabet etmek gerekir. Topu her aldığımda fark yaratmaya çalışıyorum. Demirovic bana bir pas atıyor. Konya Ovası gibi geniş bir alan var önümde. Sol ayak içiyle vuruyorum. Kaleci çaresiz.
Ve top ağlarda ilk maçında gol atarak büyük bir sevinç yaşıyor. Bu pasta tehlike yaratabilir.
O hissi bilen bilir. Bir kez vurdu mu insan hep vurmak ister. Bir şut daha deniyorum, bu kez direği yalayıp gidiyor.
Ve şimdi eşitliği bozabilir.
İşte tam bu anlarda overthinking başlıyor.
Sert vurdu ama çok net bir fırsatı kaçırdı.
Biz her yerde iki kazma buluyoruz. Bu sefer de stoperlerimiz sağ olsun.
Şimdi takımı adına tehlikeli bir pozisyon yaratabilir.
Sonuç mağlubiyet.
Gol, gol, gol!
Antrenmanda 3'e 1, 3'e 2 pas çalışmaları yapıyoruz. Salona girip ağırlık kaldırıyorum. Fiziğimi toparlıyorum. Derken ikinci hazırlık maçı kadrosu açıklanıyor. İlk 11'deyim. Sebastian Hoca beni 11'e yazmış. Hocam sen beni ilk 11'e yazdın ya. Ben sana bu maçı nasıl alıyorum seyret. Just watch. Dakika 11. Kontra atak başlıyor. Demirovic topu sürüyor. Önüme at diye bağırıyorum. Top geliyor. Kaleciyle karşı karşıyayım. Affetmem bilirsiniz. 1-0.
Top ağlarda! İlk dakikalarda golü bulmayı başardılar.
Dakika 20, kendi oyunumu oynuyorum. Savunmaya kendimi unutturup arkalarına sızıyorum. Pas gelir gelmez kaleciyi mağlup ediyorum, 2-0.
Ve gol! Yok böyle bir aşırtma. Kaleci bu vuruşa hiçbir şey yapamıyor.
Maç bitiyor, skor tabelası bizim lehimize ve ben rahatlıyorum. Artık lige tam konsantreyiz. Menajerim soruyor. Seneye nereye gitmek istersin? Benim aklımda tek bir isim beliriyor. Barcelona. Ama bir yandan Juventus beni radarına almış. Dortmund hala hazır gelmiyor. İrlanda hayır, hayır, hayır. Ve ben düşünüyorum. Almanya'da biraz daha kalıp kendimi kanıtlasam mı? Yoksa Barça ya da Juve gibi devlere mi gitsem? Bu hikaye daha yeni başlıyor. Siz olsanız nereye giderdiniz?